Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kim beni daha iyi tanıyor oynuyoruz. Bu tarafta annem, bu tarafta babam var. Şimdi ilk soru geliyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
En sevdiğim renk, bir tanesini bile yazsanız yeter. Bakmayın.
Söyleyecek miyiz cevaplarını?
Söyleyeceğiz. Söyleyeceksiniz, sonra ben cevap vereceğim. Bir tanesini yazsanız yeter ya.
Cevap veriyorum.
Söyle lütfen cevap.
Sarı, kırmızı, mor.
Niye üç tane yazıyorsun? Bir tane yazacaksın.
Bir fark etmez yani.
Tamam neyse.
Ben pembe dedim.
Annem.
Annen hile yaptı.
Hayır, bir tanesini bile.
Ben de bütün renkleri yazardım. Bir tanesi tutardı zaten.
Ama üçü de en sevdiği renk.
Bir tanesini yazacağım.
Evet yani. Mesela şunları silsek mor bile en sevdiğim renk. Neyse, sevmediğim meyve ama meyve.
Sevmediğin.
Sevmedim.
Ben elma diyorum.
Baba gerçekten elmayı sevmiyorum. Anne muz.
Muz.
Muz sevmiyorum.
Nasıl sevmiyorsun ya?
Sevmiyorum.
Günde 5 tane muz yiyorsun.
Ne alaka?
Nasıl sevmiyorsun?
Bu kolay, o yüzden bir şey yapmayacağım. En çok ilkokulumu, anaokulumu sevdim.
Anaokulu diyorum ben.
Anaokulu.
Doğru cevap ikiniz. Aa, bir kalem. Siz tik atın, aynen tik atın. Yanlış söyleyeyim, tik atın. Tablette en sevdiğim oyun.
Şey miydi?
O şey adını bilmiyorum. Mario gibi oyun var ya, zıplamalı, altın topluyorsun.
Aa, Subway Surf. İsmi sevdi. Anne.
PKX'de.
Doğru anne. <laughs> Benim 3 dilek hakkım olsa bir tanesi olarak neyi seçerdim?
Onu bilemem. Üç dilek hakkın olsa.
Şimdi ben burada cevabı yazdım ama onu bilemeyeceğiniz için en çok size
Yine de bir şey yazalım. Üç dilek hakkın olsaydı.
Bir tanesini neyi seçer?
neyi dilerdim?
Ben dur söylemeyeyim, annen kopya çeker.
Bilemedim.
Ben tatil dedim.
Yani ama hadi tik at bakalım.
Neymiş?
Ne hoş.
Ne senin peki üç tane dilek hakkın olsa bir tanesi? Cevabını bize de söyle de biz de bilelim.
Kanalımın 10.000 olması. <laughs> Şimdi yani şifresi var anne, giremez. <laughs>
Diğer soru ne?
Diğer soru geliyor. Dur, bakmayın. Sevdiğim ders. İki tanesini de yazabilirsiniz, bir tanesini de yazabilirsiniz. Fark etmez.
Babam şimdi.
Boş ders.
<laughs> Bakayım.
Matematik.
Sen?
Hayat bilgisi.
Tamam anne.
Ya matematiği sevmiyor musun?
Yani seviyorum ama o kadar çok.
Tamam, seviyorum dedim, bitti.
<laughs>
Diğer soruya geçtik.
Neyse hadi diğer soru. Tik at anne. Tik atmayı unutmayın. Şunu alayım. Ha, bunu belki bilemezsiniz. Sıra arkadaşımın adı.
Aa, ay, bunu bilemiyorum.
Bu zor.
Her gün değişiyor ne bileyim.
Hayır anne bu...
Berat.
Anne söyleme ya. <laughs> Ama değildi. Yani söyleyeyim şimdi. Babam bilemez ne de.
Neyse.
Büşra salladım.
<laughs> Ne? Değil. Anne Berat değil dedim ya zaten yazarken.
Olsun ben başka ismi.
Büşra değil. Nesibe.
Ha. Sürekli birisi değişiyor. Nereden bilelim?
Hayır anne daha yeni değil.
E aynı değişti.
Bunu bilirsiniz. En sevdiğim şarkıcı. Bunu bilirsiniz. Hatta konserine bile gitmek istiyorum. Annem net yazardı.
Hmm.
<laughs>
Aleyna Tilki.
Değil. Anne.
Sefo.
Anne. Peki. Anne sen oradan <laughs> görüyor musun? Olmak istediğim meslek.
Ben doğruları yazacağım.
Annem net kazanacak zaten. Aklımdaki oydu da.
Aha.
Öğretmen.
Evet doğru. İkiniz de tik.
Oo, baban da bildi.
<laughs> Babam bilmezdi.
Şok şok şok.
En sevdiğim yemek ama hani böyle tatlı yemek arasında bir şey. Tatlı. Çok tatlı değil ama. Yemek de sayılır.
Nasıl bir şey ya?
İşte hani yemek ama tatlı ya da birazcık çek.
Puding mi ne o?
Annem ne yaz? Tamam yazın boşver.
En sevdiğin yemek. Patates kızartması.
Sen yaz. Sen yaz. Yaz.
Makarna.
<clears throat> Şöyle diyeyim. Sarma.
Ha, evet.
Allah aşkına sarmadan başka bir şey yemiyorum. Yani yiyorum ama sevmiyorum.
Ay canım benim.
Süper güçlerim olsa, bu seçenekle süper güçlerim olsa neyi tercih ederdim? A. Geçmişe gidebilme. B. Görünmezlik.
Görünmezlik.
Söylemeyin işte.
Geçmişe gidebilmek.
Annem. Bunu bilemezsiniz.
Neymiş o?
Çünkü değişti. En sevdiğim şarkı.
Hadi.
Ama bilemezsiniz. Bilemez.
Bilemeyeceğimiz şeyi niye soruyorsun?
İşte bu oyunun amacı bu.
En sevdiğin şarkı şey.
Yani söyleme yaz.
<laughs> Ay dur. <laughs> Bunu göster. <laughs> Tamam.
Hadi hadi. Kara kedi.
Hayır. Şuna E koymayı unutan anne. Bu değişti.
Türkçe yazıyoruz kızım biz.
Poşet. Serdar Ortaç'ın.
Ne ara değişiyor bunlar <laughs> anlamadım ki. Kalemimi ver.
<laughs> Yusuf ya bunu geç. Ha. En sevdiğim dizi. <laughs> Baba nasıl bilmiyorsun abi?
Kardeşlerim.
Kardeşlerim.
Evet doğru. Bir saniye. Ben bir soru atladım mı?
Bunu geç dedim.
Onu şey yapayım.
14. sorudayız.
En sevdiğim isim bir saniye. Siz yazın da.
İsim mi?
Yazın isim. Ha şunu atlamıştım ben. Onu da şey yapayım. Bu kolay bir soru olduğu için atlamış olabilirim.
En sevdiği isim.
Zeynep.
Ay söylemeyin ya.
Ada.
Ay, pardon yanlış yazdım gerçekten. En sevdiğim isim. Onu geri yazdım.
Tamam.
En sevmediğim isim hadi o bir soru olarak kalsın. Ada Zeynep.
Zeynep.
En sevmediğim isim. Ada. En sevdiğim isim. En sevdiğim isim. Sevmedim değil sevdim.
En sevdiğin.
Tamam ben Zeynep dedim. Kaç kere aynı soruyu soracağız?
Tamam sen Zeynep değil bu arada.
Murtaza.
<laughs>
Abdurrezzak.
Tamam. En sevdiğim isim bu. Senin sen sevmedin. Sen de seç.
Tamam ne? Tamam.
Şöyle diyeyim birçok var. Ama bu aralar takıldığım isim Elif.
Bir tane.
<laughs> Bir de ne soracaktım? Ha, bu kolay. Ama ikiniz de bularsınız. Zaten bu Burcu. Ya bunu da <laughs> bilmezsiniz bak.
Burcun mu?
Burcu. Ya çok kolay bir şey olduğu için. Aa bir tane daha soru geldi.
Şafak.
Ha başa başa.
Başak.
<laughs> Şafak.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 doğru.
Dur bekle yazma. Bir tane daha yapacağım. Yükselen burcum. <laughs>
Yay.
Terazi.
Yusuf'un yükselen burcu yay. <laughs> Peki. En sevdiğim tatlı bu son soru olsun.
Profiterol.
Baba ben profiterol yemiyorum ki.
Günde 5 tane yiyorsun.
Ne alaka, abartma.
Nasıl yiyorsun?
Mangolin ne? Mongolin işte. Sen yazdın işte. <laughs> Magnolia.
Tatlıyı daha okuyalım.
Daha adını bilmiyorsun. Nasıl en çok seviyorsun?
Hayır.
Profiterolü hemen söyledim bak.
Magnolia. Profiterol.
Demek ki profiterol.
Manogia.
<laughs> Magnolia.
Tamam, bitti mi?
Tamam. Kaç olduk?
Bitti. Sayıyorum. Ver sana.
Sağ al say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir saniye. Bunu neden tik koydun?
Oy. Neye o?
Sıra arkadaşımın adı Berat değil dedik ya.
Ha. <laughs> Bu böyle çizmişim ya.
Annem hile yapıyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Oo.
Ve anne kalemimiz. Şimdi pembe yanlış.
Kızım tikleri koydum ya, onları sayacaksın.
He, anlamış. <laughs> Hepsi de tik koymuş. <laughs> Baba hepsine tik koymuşsun valla. Çarpı. 1 çarpı. 2 elma. O da çarpı. Ben elmayı seviyorum. Bu doğru. Hadi bu doğru. Bu ne? Ha yok. Bir saniye. Yok ha bu değil. Doğru. <clears throat>
Kızım boşuna bakıyorsun ya.
Ha yok bu değil.
Sana 3 tane
Değil bir saniye. Değil değil değil. Doğru. Bu ne? 10.
<laughs> en sevdiğin yemek. Yanlıştı ikimiz.
Ha yok yok değil. Hayır değil. Değil. Tik. Değil. Ha sevmediğim isim değil. Ha bu burcum değil mi? Doğru. 17. sorun ha. Yanlış yanlış. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4,
Tamam, bize ne hediye vereceksin kazanana?
O sor. Şimdi bunu da sor. Bu da baba seni kutlarım. 17 sorudan 5 tanesini bildim biliyor musun? <laughs> Evet o zaman like atıp abone olmayı ve yorum yok ki. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Aşklarım.